Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size önemli bir finansal enstrümanı anlatacağız. İki yıl sonra dönüp bugüne baktığımızda belki de bu finansal enstrümanın getirisinin dolardan, altından ve bitcoin'den çok daha fazla olduğunu göreceğiz. Peki neden doların, bitcoin'in, altının getirilerini adeta ezip geçecek? İşte ilerleyen dakikalarda tane tane bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunu anlamamız için ilk önce bu bahsettiğimiz doların, altının ve bitcoin'in potansiyel getirileri ne olabilir? Bunu konuşalım beraberce. Şimdi doları niye alıyoruz? Paramızı enflasyondan korumak için. Lirada e, ne var? E, Türkiye'de çok yüksek bir enflasyon var. Liranın da değer kaybı bu enflasyona bağlı çıktığı için gidiyoruz enflasyonu daha düşük bir para birimi seçiyoruz. O da ne? Amerikan doları. Değerli arkadaşlarım, sekiz seksen beşten dolar aldığımızı varsayalım. Şimdi yüzde yirmi de enflasyon olsa on iki ay içinde bu dolar nereye gider dediğimiz zaman sekiz seksen beş çarpı sıfır nokta yirmi yaptığımız zaman bir nokta yetmiş yedi yapıyor. sekiz seksen beş artı bir nokta yetmiş yedi yaptığımızda da on lira altmış iki kuruş gibi yüzde yirmi enflasyon varsayımında bir dolar T L, e, hedefi buluyoruz. Şimdi on lira altmış iki kuruş sizi ne kadar keser? Kesmez mi? Ben onu bilemem. Ama bunun varacağı nokta bu. Ha, bu arada Türkiye'de jeopolitik büyük bir problem olur. Allah korusun savaş olur, Allah korusun deprem olur. Ee, büyük bir siyasi çalkantı olur. Elbette ki dolar T L buna bağlı olarak yukarı gider. Bu yaptığımız hesap yüzde yirmi enflasyon varsayımında bir normal şartlar altındaki dolar T L'nin gideceği yeri gösteriyor. Ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Şimdi, e, sekiz seksen beş dedik değil mi? Ve ne oldu? on altmış iki oldu. on altmış ikiden de bir yıl sonra bu kur on iki lira olsun. E ne kadar kazandınız arkadaşlar? yüzde kırk, yüzde elli para kazandınız. Dolayısıyla bakın burada getiriniz yüzde kırk, yüzde elli aslında enflasyon kadar bir, e, parayı cebinize koydunuz. E, el elde baş başta çıktınız. Yani enflasyona kendinizi ezdirmediniz. Zaten bizim dolar alma sebebimiz de hep söylediğim gibi parayı park etmek. Peki ikinci araca geçelim. İkinci yatırım aracımız da altın. E, altın alsak altında getiri nasıl olur? Şimdi sarı kız diyor bazı arkadaşlar. Evet, güzel bir tanımlama. Vallahi sarı kız üzdü biraz. Niye üzdü? Bakın altının hesabını yaparken çok basit bir formülümüz var. O da şu. Eğer küresel manada sizin, e, askeri, politik, siyasi, sağlık, ticaret riskleriniz yukarıya gidiyorsa küresel manada altın fiyatları yukarıya gider. Hatırlayın iki bin yirmi Mart'ında ons altın ne kadardı? bin dört yüz yetmiş dolardı.
Ve nereye kadar yükseldi? Ağustos ayında arkadaşlar iki bin yetmiş beş dolara kadar çıktı. Peki ne oldu da efendim Ağustos ayında ons altın iki bin yetmiş beşten düşmeye başladı? Sarı kız ondan sonra belini hiç doğrultamadı arkadaşlar. Hatırlayın iki bin yirmi Ağustos. Ben size söyleyeyim. Ruslar Sputnik V aşısını buldu. Çünkü salgından dolayı altın bir güvenli liman olarak görülüyordu. Yatırımcılar oraya gidiyordu. Ve bir de Amerikan Merkez Bankası dört trilyon dolar para bastı arkadaşlar o günden bugüne. Ve para bastığı zaman borsa yukarıya gitti, altın yukarıya gitti, coin yukarıya gitti. Ve bu problemin çözümüne dair ilk işaret geldiğinde de işte dediğimiz gibi ons altın düşmeye başladı. Şimdi bundan sonra ons altın ne kadar yukarı gider? Hepimizin kafasında bu soru işareti var. Kıymetli arkadaşlarım, salgının göbeğinde Amerikan Merkez Bankası para bastığında yüzde kırk yukarı gitmişse, şimdi dünyada genel bir aşılama varken, işte hayat e, kör topal normale dönerken altının yine yüzde kırk yüzde elli yukarı gitme potansiyeli ne kadardır? Bence çok kuvvetli değil. Yani sarı kız bizi o yüzden üzüyor arkadaşlar. Ve bir de şu olay var. E, her ne kadar delta şimdi can sıksa da hükümetlerin davranışlarına baktığımızda arkadaşlar geçmişteki gibi ekonomiyi tekrar kapama gibi bir yolu seçmeyecekler. Bu belli. Yani bu işi sürü bağışıklığı ve aşılamayla aşmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla altının da buna bağlı olarak getirisi çok e, bizi tatmin edecek, çok mutlu edecek bir getiri olmayacak. Bir diğer nokta Amerikan Merkez Bankası bu parayı bastığında altını yukarıya fırlatmıştı. Şimdi bu parayı geri çekecek arkadaşlar. Bu çok dillendiriliyor ve her Amerikan Merkez Bankası'nın toplantısında altın bir aşağı yapıyor. Niye? İşte biz varlık alımını azaltacağız. Her ay piyasaya yüz yirmi milyar dolar veriyorlar. Biz bunu kısacağız. Sonra bunu kıstıktan sonra bastığım dört dört buçuk trilyon doları faiz artırarak geri çekeceğim diyor. Ve işte bunu yaptığı anda altın esas orada büyük darbe yiyecek arkadaşlar. Ama ona daha var. Neden? Bunun olması için Amerika'da piyasanın toparlanması lazım. Yani Amerika'da iş gücü verilerinin hepsinin çiçek gibi gelmesi lazım. E, Delta'nın gerçekten e, hissedilir oranda Amerika'da, Avrupa'da azalması lazım arkadaşlar. İşte diyeceğim şu ki altın ne öldürecek ne güldürecek mütevazi kazançları olacak önümüzdeki dönemde. Hadi diyelim e, iki bin yirmi üçe kadar yüzde kırk, yüzde elli de o yapsın. yüzde altmış yapsın, yetmiş yapsın arkadaşlar. Hatta seksen yapsın diyelim. Elbette şunu unutmamak lazım. Yani küresel risk dediğim sadece delta değil. İşte e, Kuzey Kore bir tane nükleer füze atar Japonya'nın üstünden. O tansiyonu artırıyor.
Tayvan'da problem var arkadaşlar. Çin savaş uçakları Tayvan'ın üstünden geçiyor. Orada bir Çin-Amerikan donanması iki tane gemi kapışsa altın fiyatları roket gibi yukarı gider. E, Hürmüz Boğazı, İran, İran orayı kapatsa, orada Suudi Arabistan'la bir çat pat yaşansa altın fiyatları, petrol fiyatları yine roket gibi yukarı. Bakın bunlar da var. Ama normal şartlar altında hayatın akışı böyle giderse, e, büyük bir risk gözükmezse eğer altındaki getiriler o yüzden mütevazi kalacak diyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Altın her zaman altın arkadaşlar. Yani e, kara günde, kötü günde paranın geçmediği zaman altın geçer. Buna da saygı duyacağız. Gelelim Bitcoin'e. Şimdi Bitcoin arkadaşlar kaynağı belli olmayan bir e, enstrüman. Dolayısıyla buraya girmek çok büyük bir risk. Çok büyük bir saadet zinciri. Yani Bitcoin mal ve hizmet mübadelesine yarayan bir para değil. Para gibi deniliyor ama burada dünya ticaretindeki payı çok düşük. Daha çok bir saadet zinciriyle bir e, nasıl söyleyeyim size, piramit düşünün. Bu piramite her gün alttan birileri katılıyor ve fiyatları yukarıya doğru çıkartıyor. O piramidin üstünde bu Bitcoin'i üretenler de çok muazzam gelirler elde ediyorlar. O yüzden beni bu korkutuyor. Artı bir de şu olay var. Önceki videolarımda söyledim. Her ne kadar şu an elli bin doları geçtiği yukarıya doğru gidiyor falan ama ben yine şerh koymak istiyorum. Bakın şu olay. Bir senyoraj hakkı denilen husus var parada. Yani devletler bastığı paradan hak alıyor. Bastığı matbaadaki parayla gidip piyasada istediği mal ve hizmeti alır. Çin niye Bitcoin'i yasakladı arkadaşlar? Ben üretiyorum. Göllerimi, denizlerimi, havamı kirletiyorum. İnsanlarım deli gibi çalışıyor. Bitcoin'i birisi üretecek, kaynağı da belli değil. Gelecek Çin'deki bütün mal ve hizmeti elini kolunu sallayarak alacak. Böyle bir şeyi Çin hükümeti kabul etmedi. Bunu kabul etse arkadaşlar, Bitcoin'in yayılmasıyla günler içinde, yıllar içinde burada yuan diye bir Çin para birimi kalmaz ve Çin devleti çöker. Çünkü devletlerin dayandığı nokta para birimleridir. Bakın diğer bir noktada Bitcoin ile ilgili şunu söylemiştim. İki kişi arasında olduğu için bunun yasal olarak takip edilmesi çok zor. Ve bu alışveriş daha çok kara para aklamada, illegal ticaretlerde kullanılıyor ve devletler bundan rahatsız. Ama devletler bunun yerine bunu ikame edecek bir ürün de ortaya daha koymadılar. O yüzden hem Amerikan Merkez Bankası hem E C B Avrupa Merkez Bankası harıl harıl kendi dijital paralarını hazırlıyor arkadaşlar. Ve bunlar zaman içinde oluştukça kanun Bitcoin'e diyecek ki buradan çekil, burada ben kendi paramı kullanacağım. Çünkü devlet kendi senyoraj hakkını, yani kendi bastığı paradan kendisi nemalanmak isteyecek. Bitcoin'in üreticisine bu nemayı vermeyecek.
Bu sözlerimi bazı arkadaşlarım yanlış anlıyor. Ben burada gerçekleri söylemek zorundayım. Bitcoin'iniz var ve pozisyonunuza aşıksanız, bakın ben size çok net söyleyeyim. Yaklaşık otuz yıldır aile aracı kurumu vasıtasıyla piyasaların içindeyim. Çok Bitcoin gördüm, çok e, dot-com balonları gördüm, teknoloji balonları gördüm ve hepsi patladı. Ve burada yapmanız gereken şu: gerçeklere karşı açık olun, dinleyin eleştirileri de, sakın ha sakın pozisyonunuza aşık olmayın. O sizde var diye onunla ilgili eleştirileri görmezden gelmeyin arkadaşlar. Benim diyeceğim şu: Bitcoin yarın kül olacak demiyorum ben size. altmış bin olacak belki, yetmiş bin olacak. Çünkü bu bir Ponzi. Bir Ponzi zinciri bu. Alttan girdikçe fiyat yukarıya gidiyor. Ama bunun kaynağı belirsiz diyorum. Dikkat edin diyorum. Ve şöyle bir hesap yapalım. elli bin dolar yüz bin dolar oldu diyelim. Birebir para getirdi. İyi, eyvallah, güzel. Ama ne risk aldınız? Bütün portföyünüzü kaybetme riskini aldınız arkadaşlar. Bence attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değer mi? Bence değmez. Hele uzun vadeli Bitcoin yatırımınız varsa ben vedalaşın derim. Neden? Avrupa Birliği ve Amerika'daki otoriteler bunu zaman içinde alanını daraltacak ve ülkeden dışarıya atacak. Çünkü senyoraj hakkı, açın kitaplardan detaylı okuyun, bir devletin vazgeçemeyeceği bir haktır arkadaşlar. O zaman hadi diyelim ben yanıldım. Bitcoin sonsuza kadar yaşayacak ve yüz bin dolar oldu. Ne kadar kazandı arkadaşlar? Birebir yaptı. Peki ben size şimdi e, o finansal enstrümanı söyleyeceğim. Şimdi belki diyeceksiniz ki hocam oldu mu? Oldu, evet. Borsa. Borsa İstanbul. Değerli arkadaşlarım bakın bir grafik size göstereceğim. Bu grafik Borsa İstanbul'un dolar bazlı ve aylık grafiği. Onun üstünden size bakın derdimi çok daha iyi anlatacağım. Değerli arkadaşlarım bakın en alttaki kırmızı çizgi, yatay çizgi iki bin bir yılında bizim Borsa İstanbul'un düştüğü yeri gösteriyor. Dolar bazında kaç dolarmış arkadaşlar? elli elli dört dolara kadar düşmüş. Daha sonra yatay eksen zamanı yılları gösteriyor arkadaşlar. iki bin dokuz yılına baktığımızda e, borsanın yüz elli dolara düştüğünü görüyoruz değil mi? Peki şimdi ne kadar? Arkadaşlar bakın şimdi de yüz elli dolar civarında. Peki bu borsa zamanında nereyi görmüş dediğimizde en üstteki çizgiye bakın arkadaşlar, beş yüz dolar gibi bir büyüklük karşımızda ve an itibariyle şu an borsanın yüz elli dolarda olduğunu görüyoruz. Peki aradaki makas ne arkadaşlar? yüz elli dolardan beş yüz dolara. Burada beş yüz dolar borsanın E, limit noktasını gösteriyor arkadaşlar. Bunun da üstü olabilir ama şunu bize söylüyor. Eninde sonunda bu fiyat tekrardan bu beş yüz doları deneyecek diyor. Değerli arkadaşlarım, bana diyeceksiniz ki şimdi ya yüz elli dolar diyorsun, bu beş yüz dolara doğru gidecek. İşte dolardan da Bitcoin'den de altından da çok daha büyük bir getiri. Evet, sırf endeks bazında neredeyse bire üç diyorum. Hele senet bazında, yani kağıt bazında baktığımızda mesela bir özel bankamız var. iki doları görmüş, şu an yirmi beş sent. Bir sürü böyle hisse senedi var. E diyeceksiniz ki bana, e peki sen çok uyanıksın, bunu bize anlatıyorsun. Borsayı böyle bir güzel bize pop pofluyorsun. Ama e, yani yabancı yatırımcı niye almıyor bunu? Niye o fiyat oralarda sürünüyor? Çok haklı bir soru. Gerçekten çok haklı bir soru. Banka diyorum ama bankaların bir sürü riski var. İşte e, belki de bu N P L'ler yukarı gidecek, e, takipteki krediler. Efendime söyleyeyim faiz bir arttırılıyor, bir indiriliyor, işletmeler önünü göremiyor. Ha, bakın arkadaşlar, evet doğru. Şu an dış yatırımcı, iç yatırımcı bu ucuzluğa rağmen borsaya rağbet etmiyor. Şundan rağbet etmiyor. A K P ekonomi yönetimi ne yazık ki çok kötü. Yani iç ve dış güveni tamamen bitirmiş durumda. Yani dışarıdaki yatırımcı şunu söylüyor. A K P ekonominin başındaysa bu ekonomi düzelmez kardeşim. Ekonomi düzelmezse de Türk firmaları dünyada layık oldukları yeri alamazlar, karları artmaz. Borsada da bunlar temettü veremeyeceği için yukarı gitmezler. Mantık bu. Ama şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'de arkadaşlar yaşadığımız bu e- ekonomik kriz, bu sıkıntılar sonsuza kadar devam etmeyecek. Bakın Türk firmalarının bir Brezilya firmasından, bir Yunanistan firmasından, Yunanistan'da firma da yok bu arada, Yunan ekonomisinden diyeyim, bir Güney Afrika ekonomisinden farkı şu. Bizim firmalarımız bomba gibi firmalar. Bizim firmalar bugün değeri borsada düşmüşse bu onların hatası değil. Az önce anlattığım gibi A K P ekonomi modelinin son derece kötü olmasından dolayı. Yani baştakiler ekonomiyi kötü yönettiği için hane halkları ve firmalar da bunun acısını çekiyor. Borsada da bu acı çekiliyor. Ama şunu diyeceğim. Türkiye bir Brezilya değil, Yunanistan değil, Güney Afrika değil derken üretim kapasitesi var. Doğru ekonomi politikalarıyla arkadaşlar altı ay diyorum. Hani ekonomik enkaz falan diyorlar ya, hikaye inanmayın. altı ay bir yıl içinde roket gibi Türk ekonomisi yukarıya gider. Çünkü ben firmaların içinde olan bir insanım. KOBİ'lerin içindeyim, holdinglerin içindeyim. Bakıyorum ediyorum, birçok benim abonem de onlardan birisi zaten. Bir şekilde girişimcilik yapıyorlar. Haliyle arkadaşlar bizim insan kaynağımız, üretim kapasitemiz, firmamızın durumu, girişimcilik ruhumuz, bunda bir sıkıntı yok. Sadece doğru yönetimin gelmesi lazım ve ben Bir yatırım stratejisi olarak kendi nam ve hesabıma şunu düşünüyorum. Diyorum ki iki bin yirmi üçte bu iktidar değişecek. Değiştiği zaman da ekonomik sistemin değişmesi ve firmalarımızın önünün açılmasıyla iki bin yirmi üçte borsa roket gibi yukarıya gidecek. İlla reformun hemen çıkıp sonucunu görmeye gerek yok. Bakın, iktidar değiştiği anda Borsa İstanbul'a baktığınızda bire üç, bire dört yapacak arkadaşlar. Çünkü önü açılacak Türkiye'nin. Önü açıldığı zaman roket gibi fiyatlar yukarıya doğru gidecek. Neden? Sen firmanın çalışma alanını açıyorsun. Onun ayağından prangaları, demirleri, zincirleri kopartıyorsun, çekiyorsun ve firma koşmaya başlayacak. Ve bakın bu firmalar zamanında koşmuş. Zamanında diyorum ki işte bakın dolar bazlı beş yüz dolara gitmiş. Yine oraya gidecek ve hatta oraları aşacak da arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ben netice itibariyle ülkeme güveniyorum ama ülkeme güveniyorum derken bunu içi boş bir slogan olarak söylemiyorum. Ben Türk firmalarına güveniyorum ve o firmaların önünü açacak bir Millet İttifakı'na güvendiğim için iki bin yirmi üçte bir e, siyasette transformasyon olacak. Bu transformasyon iki yıl sonra burada fiyatlamayı korkunç değiştirecek ve seçimden sonra Millet İttifakı kazandığı zaman göreceksiniz arkadaşlar. Allah ömür verirse ben de burada olacağım. Bu fiyatlar inanın hayallerde kalacak ve herkes saçını başını yolacak. Diyecek ki keşke zamanında toplasaydık. Ha, burada şunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bu görüşlerim bana ait. Lütfen bu görüşleri aracı kurumlardaki yatırım danışmanlarıyla istişare edin ve mal alın. Malı alırken de arkadaşlar bir, bilançosu kuvvetli, öyle dandik hisseleri almayın. Bilançosu kuvvetli saygın firmaları alın arkadaşlar. İkincisi, fiyat yükselirken değil, fiyat gerilerken. Yani endekse baktığınız zaman arkadaşlar genelde düşüş zamanları mal almaya çalışın. Yani fiyatı, endeksi bin üç yüz ellide, bin üç yüzde, bin iki yüz ellide yakaladığınız zaman affetmeyin. Ve bunu dediğim gibi aracı kurumlarda gidin bir hesap açın, yatırım danışmanlarıyla konuşun. Ee, güzel karlı bir bilançoyu alıp onun üstünde iki yıl kuluçkaya yatın arkadaşlar. Gerisi hep hikaye olduğunu göreceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.